Merhabalar, Ev Avcısı'ndan Derya Kavakdere. Bugün yine size çok güzel bir villa tanıtacağız. Çok güzel diyorum, gerçekten benim içime sindiği için güzel diyorum. Çünkü Akdeniz mimarisinin burada çok güzel esintilerini göreceksiniz. Gerçekten şeker gibi evler. Farklı farklı renklerde boyanmış villalarımız hem taş hem ahşapla beraber insana huzur ve sıcak bir hava veriyor. Şu anda bulunduğumuz nokta Davutlar'da aşağı yukarı sahile üç dakikalık bir mesafede Güzelçamlı Dağları'nın eteklerinde muhteşem havası ve manzarasıyla sizin yaz kışta oturabileceğiniz bu villalar çok da keyifli. Şimdi dikkat ederseniz etrafta e, ses olarak, yani sizi huzursuz edebilecek bir ses yok. Sadece rüzgarın sesini duyuyoruz. Şu anda bulunduğumuz arsa iki buçuk dönüm ve e, villalarımız dubleks. Gördüğünüz gibi ahşap, taş, renkli boyalarla ve beyazla beraber çok da size görsel olarak hitap ediyor. Şimdi yavaş yavaş villamızın etrafında gezerek villamızın içine doğru girelim. Sitemizin içerisinde on tane villamız var. Bu villaların hepsinde e, hitap eden havuzumuz ortak havuz. Ortak havuzumuzun büyük kısmı seksen metrekare, küçük olan çocuk havuzu kısmı da aşağı yukarı yirmi metrekare. Villalarımızın hepsi e, gördüğünüz üzere havuza bakıyor. Yani burada çok kalabalık bir villa olmadığı için bu ortak havuzda kendi özel havuzunuz gibi size hizmet edeceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi peyzajı da yapılmış bu villaların. Sitedeki bütün bahçe ortak alanda zeytin ağaçlarımız, çam ağaçlarımız ve e, peyzajda kullandığımız çiçeklerle, yani şu yeşil kısımlarla her villanın kendine ait kullanım bölümü ayrılmış durumda.
Villamızdaki teras e, burada gördüğünüz üzere ahşap zemin. Yine pergolamız da ahşap, beyazla boyanmış. Burada size patlatma taşlarla beraber yine o ahşabın, taşın sıcaklığını veriyor. Şimdi evin etrafı, gerçi buradan da giriş var fakat biz evimizi asıl girişten gireceğiz. Şöyle villamızın etrafında yavaş yavaş dolanalım. Bulunduğumuz bölüm e, açık otopark, yani evlerin, villaların açık olarak otoparklarının bulunduğu alan. Gördüğünüz gibi onlar da ahşap ve taşla beraber bir bütünlük sağlamış. Ben buradan arkamı deniz manzarayı da görebiliyorum. Gerçi size Doruk onları zaten gösterir. Şimdi villamıza doğru girelim. Buradaki villalarımızın taban alanları kırk sekiz metrekarede. kırk sekiz metrekarede açık mutfağımız var. Açık mutfakta gördüğünüz ada gene ahşap bir banko ve çimstone tezgahla, nasıl diyeyim buna, küf yeşili rustik tarzda size farklı bir villa havası yaşatıyor. Genelde size gezdirdiğimiz villalar hep böyle gri, modern, maskülen tarzdayken burası Akdeniz mimarisiyle gerçekten sıcak bir dubleks, hem yazlık hem de kışlık villa. Görsel olarak da hitap ediyor. Yani bana hitap ediyor, sizlere de hitap ettiğini düşünüyorum. Çünkü aydınlık bir pencere var buradan. Pencereden de dışarıyı görüyorsunuz. Buradaki çimstone tezgah, burada kullanılan bütün malzemeler Artema. Bu da Türkiye'de kullanılan ciddi e, birinci sınıf markalardan bir tanesi. Şimdi salonumuzda bu tarafa doğru geçtiğimizde yani birçok evde olmayan şöminemiz var. Bu da kış gecelerinde gerçekten çok keyifli, yine evin sıcaklığını hissettirecek, görsel olarak da hitap edecek bir şömine. Ee, kışın geldiğinizde de bu evde güzel günler geçirebilirsiniz. Şimdi buradan yavaş yavaş yukarı doğru geçiyoruz. Fakat yukarı geçmeden önce benim sağ tarafımda bir banyomuz merdiven altı olarak değerlendirilmiş. O da yine rustik tarzda bir seramik ve renklerle gayet de hoş olmuş. Şimdi yavaş yavaş ahşap merdivenlerimizden yukarı doğru çıkıyoruz. Şimdi yukarı doğru giderken yine ahşabın sıcaklığını burada da hissediyoruz ve arkamda şurada güzel bir pencere koridoru aydınlatıyor. Şuradaki bölüme çiçek koyabilirsiniz, ne bileyim daha farklı bir heykel koyabilirsiniz. O da oldukça şık olur diye düşünüyorum. Buradaki bölümde size biraz tavanın yüksekliğinden bahsetmek istiyorum. Tavan oldukça yüksek ve ferah. Burada üç tane odamız var. Zaten evimiz üç artı bir dubleks şeklinde konumlandırılmış.
Evet, yukarıya çıktık ve ilk en küçük yatak odasından başlamak istiyorum. Ee, bu yatak odası aşağı yukarı on bir metrekare. Ee, yani bunları yaklaşık olarak söylüyorum çünkü metrekareler değişebiliyor. O da aydınlık. Hatta buradan bir deniz manzaramız var. Doruk, istersen onu gösterirsen oldukça keyifli de olur. Yani denize mesafemizi de görmüş oluruz. Hemen buradan karşıya genel tuvalet banyoya geçiyorum. O da büyük bir banyo. Yani burada Hilton bir banyo kullanılmış. Yine orada da ahşap ve seramiklerin rustik görüntüsü e, oldukça şık görünüyor. Ve büyük sekiz metrekare kadar burada bir e, banyomuz var. Yine cam duşakabin. E, burada gördüğünüz makine, çamaşır makinesi için alan yaratılmış. O da kapaklı. Hanımların çok tercih ettiği bir sistem. Alt kata e, çamaşır makinenizi koyup üstte de eşyalarınızı koyabiliyorsunuz ya da kurutma makinesi, artık tercih sizin. Buradan diğer yatak odamıza doğru geçiyoruz. Diğer küçük yatak odamız. Burada yine bu da aydınlık bir odamız. Öyle çok büyük bir oda değil. Ancak buradan da penceremiz diğer açık otoparka bakıyor. O da aydınlık bir oda. Yani buraya iki kişilik yatak, tek kişilik yatak, şuraya da bir dolapla e, kullanışlı bir oda haline gelebileceğini düşünüyorum. Buradan da ebeveyn banyolu odamıza geçiyoruz. üç artı birdeki son odamız. Odamızda yine burası en büyük oda. Aşağı yukarı on beş metrekare. Gördüğünüz gibi tavanlarda havuz aydınlatması var. Ve odamızın güzelliğine buradan bütün siteyi, havuzu ve Güzelçamlı'nın, Davutlar'ın orman dağlarını görebiliyorsunuz. Ebeveyn banyomuz yine aynı rustik seramik ve Hilton e, cam duşakabinle burada bu odada bize eşlik ediyor. Bu açık balkonumuzdan sol, yani bana göre sol tarafta deniz manzaramız, sağ tarafımızda havuzumuz, yine açık peyzajı yapılmış yeşil alanla bu evde nasıl hissedeceksiniz? Bu evde kendinizi sıcak, keyifli ahşabın, taşın ve bu güzel renklerin ve bu güzel havanın, ayrıca bu sessizliğin keyfini doyasıya çıkaracaksınız. Bu villamızla ilgili bilgi almak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Derya Kavakdere sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış üç yirmi sekiz seksen ikiden bana ulaşıyorsunuz. Ayrıca bizim Ev Avcısı Ofis YouTube kanalımızdan biz de takip edebilirsiniz.
Eğer siz de evinizi satmak istiyorsanız, eğer siz de bizimle çalışmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Artık bu tarafta, bu tarafta bilmiyorum telefon numarası nerede? Yukarıda <laughs> bana yukarıyı gösteriyor Doruk. Oradan bana ulaşabiliyorsunuz. Evet, on üç yıllık tecrübeyle sektörde gayrimenkul danışmanlığını size göstermek için ben buradayım. Hoşça kalın.